Özgür ve bağımsız bir ülkenin yurttaşı olarak yaşama onurunu bize kazandıran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun bilimin aydınlığında yürüyen sevgili öğretmeni Emel Sandıkçı'yı selamlayarak basın açıklamamıza başlamak istiyorum. Ümraniye'de Çakmak Şehit Mahmut Coşkunsu Ortaokulu'nda çalışan ücretli öğretmen Emel Sandıkçı, Atatürk panosunun parçalanmasını ve çöpe atılmasını araştırdığı için işine son verildi. Bu ülkenin geleceği olan gençlerimizi yetiştiren öğretmenlerimiz zor şartlarda mesleğini icra etmeye çalışıyor. Emel öğretmenimiz de bu zor şartlarda büyük özveriyle görevini yapıyordu. Kabahati öğrencileri Atatürk panosunun yırtıldığını söylediğinde bunu kimin neden yaptığını öğrenmek istemesi oldu. Panoyu hazırlayan sınıf öğretmenine, kat görevlisine, bir öğretmen arkadaşına daha sorduğu yanıt alamadı. Okul idaresine sordu, bir yanıt alamadı. Okul idaresi olayı soruşturmadı. Bunun yerine müdür yardımcısı öğretmenler odasında bulunan Emel Sandıkçı'yı herkesin içinde emir kipiyle odasına çağırdı ve işine son verildiği söylendi. Emel Sandıkçı'nın suçu 7 düveli işgal ettiği yurt toprakları üzerinde özgürlük ve bağımsızlık savaşı veren, tüm mazlum uluslara örnek olan büyük bir öndere, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygı duymaktı. Bu topraklarda laik, demokratik, bağımsız bir hukuk devleti kuran atamıza gereken saygının gösterilmesini istemekti. Kurtuluşun ve kuruluşun önderine sahip çıkmaktı. Atatürk'e sahip çıkmak neden suç sayılıyordu? Okuldan ayrılırken dahi öğretmenimize baskı devam etti. Vedalaşma sırasında öğretmenimiz küçük düşürülerek sınav kağıtlarını bıraktınız mı diye soruldu. Ve asla kabul edemeyeceğimiz o cümle müdür yardımcısının ağzından çıktı. Defol, defol git buradan. Müdür yardımcısının bu sözüne Türk gençliği olarak cevabımız Atatürk'ün Bursa Nutku olacaktır. Türk genci devrimlerin ve cumhuriyetin sahibi ve bekçisidir. Bunların gereğine, doğruluğuna herkesten çok inanmıştır. Yönetim biçimini ve devrimleri benimsemiştir. Bunları güçsüz düşürecek en küçük ya da en büyük bir kıpırtı, bir davranış oldu mu, bu ülkenin polisi vardır, jandarması vardır, ordusu vardır, adalet örgütü vardır demeyecektir. Elle, taşla, sopa ve silahla, nesi varsa onunla kendini savunacaktır. Polis gelecek, asıl suçluları bırakıp suçlu diye onu yakalayacaktır. Genç, polis henüz devrim ve cumhuriyetin polisi değildir diye düşünecek ama hiçbir zaman yalvarmayacaktır. Mahkeme onu yargılayacaktır. Yine düşünecek. Demek adalet örgütünü de düzeltmek, yönetim biçimine göre düzenlemek gerek. Onu hapse atacaklar. Yasal yollara karşı çıkacaklar.
Çıkışlarda bulunmakla birlikte bana, başbakana ve meclise telgraflar yağdırıp haksız ve suçsuz olduğu için salıverilmesine çalışılmasını, kayrılmasını istemeyecek. Diyecek ki ben inanç ve kanaatimin gereğini yaptım. Araya girişimde ve eylemimde haklıyım. Eğer buraya haksız olarak gelmişsem bu haksızlığı ortaya koyan neden ve etkenleri düzeltmek de benim görevimdir.